Arkadaşlar bugün de yemeğimiz pratik bir yemek olsun. Herkesin yapabileceği şekilde olsun. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Soğanlarımızı çok ince doğrayacağız. Soğanlarımızı ince doğradık. Sizin ince doğrama ile ilgili sıkıntınız varsa soğanı, domatesi, biberi hepsini robottan çekebilirsiniz. Kaynatabilirsiniz. Ben olması gerekeni gösteriyorum. Domatesleri de ister rendelersiniz, isterseniz domates sos kullanabilirsiniz. İsterseniz aynı benim gibi ince ince doğrayabilirsiniz. Tabii ben zamanınızı çalmayacağım. Domateslerin hepsini doğrayacağım. Ondan sonra diğer işleme geçeceğiz. Soğanımız, domatesimiz hazır. Şimdi sıra geldi sarımsaklarını doğramaya. Bol sarımsaklı olacak. Arkadaşlar bütün malzememiz hazır. Sarımsağı da güzelce incelttim. Ocağın başına geçiyoruz. Tenceremizi ocağa koyduk. Yarım fincan civarında bir sıvı yağ ilave ediyoruz. Her türlü yağı kullanabilirsiniz. Sadece tereyağına dikkat edin. Zeytinyağına dikkat edin. Yakmayın. Tenceremiz ısındı. İçine sarımsakları döküyoruz. Sarımsakları şöyle az bir yakacağız. Çok fazla da rengini kaçırmayacağız. Özellikle hem derin hem de çelik tencere kullanıyorum bu sosta. Robotta kullanabilmek için. Tencere çok sıcak olduğu için hemen sarımsaklar yanmaya başladı. Rengini daha fazla kaçırmayacağız. Bu aşamada soğanını ilave ediyoruz. Soğanı da şöyle çok az bir şekilde bir soteleyeceğiz. Soğanımız da kavruldu. Hemen domatesleri ilave ediyoruz içine. Arkadaşlar domates attıktan sonra içine bir çay bardağı su boşaltıyorum. Şöyle görmediğim kenarlarda bir alayım.
Domates renksiz olduğundan dolayı mutlaka buna renk vereceğiz biraz sonra. Durumuna bakacağız. Bunun kıpkırmızı bir renkte olması lazım. Bir kapak kapatıyoruz. Özellikle cam kapak kapattım suyunu çekip yanmasın diye. Domateslerin iyice bir kaynamasını bekleyeceğiz. Hemen sosumuzu kontrol ediyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar domatesler rengini vermedi. Mecburen ne yapacağız? Buna renk versin diye şöyle tepeleme bir tatlı kaşığı domates salçası atacağız. Bir de karıştıralım. Bu bizim suçumuz değil, domatesin suçu. Tekrar kapağı kapatıyoruz. Suyunu çekene kadar orta ateşte kaynatacağız. Kapağı açıyoruz. Buhar sizi yanıltmasın. Bu görünenler su değil, buhar. Dibine yanması yaklaşmış. Tam bu aşamada ne yapacağız? Baharatlarını atacağız. Bir çay kaşığı tuz. Tabi siz yeteri kadar. Bir çay kaşığı tepeleme kırmızı toz biber. Şöyle çok az bir karabiber. Pul biber, acı seviyorsanız ona göre katın. Bir çay kaşığı da pul biber attım. Şöyle bir karıştırıyorum baharatlarla beraber. Tabi arkadaşlar tercihen elinizde varsa buna fesleğen kullanabilirsiniz. Fesleğen buna çok yakışır. Kapağı kapatıyorum. Altını kapatıyorum. Şimdi sıra geldi diğer işleme. Bunu robottan çekeceğiz. O aşamaları göstereceğim. Arkadaşlar sosumuzu robottan çektik. Şimdi ocağın başına geçiyoruz. Suyumuz kaynıyor. Hemen suyumuzun içine şöyle az bir tuz atıyoruz. Yağ atmamıza gerek yok. Bu makarna yapış yapış olacak. Az haşlandı, çok haşlandı diye bir sorunumuz olmayacak. Hesaplarken de 100 gramını bir kişi olarak hesaplayacağız. Ben paketin yarısını döküyorum. Biraz yarısını geçsin, 3 kişilik olsun. Çok fazla suda haşlamayacağım. Aynı pilav yapar gibi. Buna bir de kapak kapatacağım. Kapağı kapatıyorum. Aynı pilav demler gibi içinde suyu bitene kadar kaynatacağım. Tabii ki sizin suyu fazla korsunuz vesaire, o zaman ne yaparsınız? Süzdürürsünüz, o şekilde kullanırsınız. Hemen şöyle kapağı açalım. Ocağa vuralı tam 12 dakika oldu. İçinde hiç suyu kalmadı. Sizin yaptığınız makarnada su olursa ne yapın? Suyunu süzdürün. Hemen altını kapatıyoruz. Yaptığımız sosu üzerine döküyoruz. Tabii içinde bir damla dahi bırakmayacağız. Hepsini içine ne yapacağız? Sıyıracağız. Sosu döktükten sonra şöyle sosla beraber bir karıştıracağız.
Makarnanın suyuna da tuz atmıştık. Onu unutmayacağız. Sosun kendi baharatın tuzunu unutmayacağız. Sadece makarnaya yetecek kadar tuz atıyoruz. Suyunda da vardı. 2 çay kaşığı attım. 1 çay kaşığı kırmızı toz biber. Acı ne kadar seviyorsanız o kadar pul biber. 1 çay kaşığı da karabiber atıyoruz. Baharatı şimdiden atıyorum ki daha sonra buna baharatı işletemem. Bunun hafiften bir soğumasını bekleyeceğiz. O ara içine az bir maydanoz doğrayacağım. Hemen maydanoz da serpelim. Sıcağıyla maydanoz da ne yapsın? Her tarafına yapışsın. Şimdi bu yapış yapış olacak. Arkadaşlar bunu şu anda hiçbir işlem yapmadan yiyebilirsiniz. İsterseniz. Yoksa benim yaptığım işleme devam edersiniz. Farklı bir yemeğiniz olur. Arkadaşlar burada çok az bir kaşar var rendelenmiş. Ortalama 25-30 gram civarında. Onu şöyle bir karıştıracağız. Kalan kaşarı da üzerinde kullanacağım. Burada da 3 tane yumurtamız var. 3 yumurtayı da atıyoruz. Tabi birden yumurta pişmesin diye ben bunu biraz soğuttum. Yumurtayı atmadan önce tuzunu mutlaka kontrol edin. Tuz az olursa yemeğin istediğiniz lezzeti elde edemezsiniz. Hemen borcamı göstereyim. Borcamın dibini ben katı yağ ile yağladım. Elinizde hangi yağ varsa onunla yapabilirsiniz. Fırınımız 200 derecede bizi bekliyor. Böyle sulu gibi göründüğüne bakmayın. O fırına girdiği zaman suyun tamamını çekecek. Hepsi birbirine yapışacak. Fırınımız 200 derecede bizi bekliyor. Kaşarı da elinde varsa istediğin kadar kullanabilirsin. Kaşarı da her tarafına şöyle bir serpiyoruz. Bir kısmını da içeride kullanmıştık. Yemeğimiz bu. Önceden ısıtılmış 200 derece fırına götürüyoruz. Fırınımızın kapağını açıyoruz. Fırına atarken göstermedim. En azından çıkartırken bari göstereyim. 200 derecede tam tamına 18 dakika oldu. Bunu şimdi fırından çıkarttık. Bir 5 dakika bir dinlendireceğiz. Arkadaşlar her gün aynı yemeği yemekten usandıysanız ne yapacağınız? Ahmet Şef'in mutfağını izleyeceğiniz. Şöyle bir göstereyim yemeğimizi. Yemeğe başlarken kimse tahmin etmezdi ki böyle güzel bir yemek çıksın. Görüyor musunuz?
Aynı lazanya gibi oldu. Etsiz, çok güzel bir yemek size. Sayfamda 1000'in üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız her türlü yemek karşınıza çıkar. İnşallah öğretici video olmuştur. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.